Bilim adamlarının üzerinde çalıştığı yöntem şu an araştırma aşamasında. Ama çalışmalar sonuçlanır ve başarılı olursa kanser tarih olacak.
Bu tarz bir tedavi geliştirilirse bu kanserden kurtulmak veyahut kanserin basit bir hastalık haline dönüşmesi anlamına gelir.
Üstelik tıpkı grip tedavi eder gibi basit bir yöntemle hastalar yeniden sağlıklarına kavuşacak.
Var olan tümör hücreleri alınıyor, hücre haline getiriliyor. Bunlar inaktif hale getiriliyor. Yani bir nevi aşı vücuda yine enjekte ediliyor sağlıklı bir bölgeye.
Hayvan deneyleri tamamlanan aşı şu ana kadar kanserin son evresinde olan ve tedavilere cevap vermeyen 4 hastaya uygulandı. Sonuçlar başarılı.
Amaç tümör hücrelerine saldıracak, onları ortadan yok edecek, öldürecek, bizim kendi vücudumuz içerisinde gelişmiş olan bir sistem geliştirmek ve bunu güçlendirmek.
Aşının en önemli özelliği tüm kanser türlerine uygulanabilecek olması.
Belli kanserlere değil, ne bileyim akciğer kanseri gibi, deri kanseri gibi bazı kanserler dışında da tüm kanserler için bu tarz bir tedavinin uygulanabilecek olması umut olarak görülüyor.
Cancer research.
Bu biraz önceki telefon dolandırıcılığı meselesiyle ilgili epeyce bir mesaj.